Katmanları konumlandırma. Bu dersimizde göstereceğimiz ipucu sahnemizdeki birçok nesneyi hareket ettirirken ve konumlandırma açısından size önemli zaman tasarrufu sağlayacaktır. Başlarken Rüzgar isimli kompozisyonumuzu açalım. Burada bir rüzgar tribünü görmekteyiz. Bu bir Illustrator dosyası ama ihtiyacımızdan fazla büyük. Rüzgar kompozisyonumuzu kapatalım ve üç D kompozisyona ekleyelim. Bunun için proje panelimizden katman dördün altına ekleyelim. Bu nesnemiz iki boyutlu olarak gözükmektedir. üç D'yi etkinleştirelim. Y kontrol eksenine tıklayalım. Yukarı sürükleyelim. Katmanımızın yakalama noktasını görebilmekteyiz. Nesnemizin tam orta noktasında yer almaktadır. İstersek yakalama noktasını değiştirebiliriz. Bunun için aktif görünümü önden görünüm olarak değiştirelim. Faremizin orta tuşuna basarak görünümü aşağı kaydıralım. Biraz da yakınlaşalım. Nesnemizi iki boyutlu olarak görmekteyiz. Çapa noktasının özelliklerini açmak için katman seçiliyken A tuşuna basalım. Y eksenini sürükleyelim. X eksenini de sürükleyerek yakalama noktasını nesnenin ucuna kaydıralım. Tekrar aktif kamera görünümüne geçelim. Biraz uzaklaşalım. Eksen kontrol noktalarından sürükleyerek yel değirmenimizi ortaya yerleştirelim. Burada gördüğümüz üzere eksen tutamaçları bize doğru dönüktür. Bunları yukarı gidelim ve nesneye doğru çevirelim. Artık nesnemizi hareket ettirmek daha kolaylaştı. İnce ayar yaparak yerleştirelim. Yel değirmenimiz biraz büyük duruyor. Küçültmek için S tuşuna basalım. Küçültelim.
Yazımız biraz baskın durduğu için yel değirmenimizi biraz öne alalım. Z ekseninden sürükleyelim. Buraya birkaç tane daha yel değirmeni ekleyelim. Bunun için klavyeden kontrol D tuşlarına basalım. Kırmızı eksen boyunca kaydıralım. Bu işlemi daha kolayca yapabiliriz. Bunun için yel değirmeninin ana bölümüne gidelim. Katman dördü katman beşin çocuğu yapalım. Orijinal yel değirmenimiz ve onun kopyası çocuk katmanıdır. Yel değirmeni kopyalamak için kontrol D yerine kamçı seçicisini kullanabiliriz. Alt tuşuna basılı tutarak katman dörtteki kamçı seçicisini katman beşe sürükleyelim. Bunu bir kez daha yapalım. Artık dört tane yel değirmenimiz oldu. Bu yel değirmeni sırasının arkasına üç sıra daha ekleyelim. Bunu ön kompozisyonlarla yapacağız. Katman dörtten yediye kadar seçelim. Katman menüsünden ön kompozisyonu seçelim. Açılan pencerede kompozisyon adını değiştirelim. Tamam'a basalım. Burada otomatik olarak yel değirmenleri iki D'ye dönüşmüştür. Sıradan kopya oluşturmak için kontrol D tuşuna basalım. Dönüşümleri daraltalım ve üç D'yi açalım. Z eksenine tıklayarak geriye doğru kaydıralım. İlk defa kopyalamak için çocuk katman yapmalıyız. İkinci sefer kopyalamak için alt tuşuna basılı tutarak kamçı seçiciyi alalım. Katman dördü katman beşin çocuk nesnesi yapalım. Bu işlemi birkaç defa yapalım. kontrol D'ye basalım. Alt tuşuyla çocuk katman yapalım. Artık tüm alanımız yel değirmenleriyle doldu. Kameramızı seçelim. C tuşuna basalım. Sol tuşa basılı tutarak kameramızı döndürelim.
Yel değirmenlerimizi görmekteyiz.